Nasıl ki biz bayram ediyorsak, bayramı, bayramı seviniyorsak, emin olun camiler de bayram eder. Camiler de sevinir. Mesela camilerin bayram ettiği günler vardır. Cuma günleri camiler bayram eder. Bayram namazında camiler bayram eder. Çünkü niye? O zamana kadar yüzde on bile dolmayan camiler o gün tıklım tıklımdır. Cami genişler, adeta yüreğini açmış bütün müminleri bekliyor. Bütün müminleri bekliyor. Evet, işte bir ay boyunca ayağımız camiye alıştı. Teravihten teravihe koştuk, mukabelelere koştuk. E, vakit namazlarımızı elimizden geldiği kadar e, cemaatle eda etmeye çalıştık. Ne olur açtığımız bu ibadet kapısını kapatmayalım. Camileri, camileri sevindirelim. Camileri Ramazan boyunca camilere bayram ettirdik. Bu ibadet kapısını devam ettirelim. Mümkün mertebe elimizden geldiği kadar e, vakit namazlara iştirak edelim cami cemaatle. Ta seneye kadar elveda demeyelim. Ve o şekil cami, camilerin de cemaatin de e, e, camilerin de bayram ettiğini unutmayalım. Ve bu şekil e, e, diğer zamanlarda dolmayan camilerimizi yine aynı şekilde, madem ki biz böyle bir e, başlangıç yaptık, bunu devam ettirelim. Diğer Ramazan'a kadar bu güzel bu Ramazan e, bu Ramazan'da kazandığımız, elde ettiğimiz hasletlerimizi, güzel huylarımızı diğer Ramazan'a kadar muhafaza edebilelim. Cenab-ı Mevla gereği gibi amel etmeyi bize nasip eylesin inşallah.